Bugün yine şifalı ve faydalı bir bitkiyi tanıtacağız. Doğada kendiliğinden yetişen Cezayir menekşesi. Bunun 4-5 türü var. Bizim anlatacağımız küçük Cezayir menekşesi olarak bilinen Vinca minör bilimsel ismiyle bu bitkiyi tanıtacağız. Cezayir menekşesi yaz, kış yapraklarını dökmeyen çok yıllık bir bitkidir. Genel olarak bahçelerde yer örtücü olarak kullanılır ve çiçekleri arkadaşlar şifalı özellik taşıyan bir bitki. Orta çağda tıbbi amaçla kullanılmıştır. Zehir etkisi olan bir bitki türüdür ve bu nedenle kullanırken dikkat edilmesi gerekiyor. Ancak bununla birlikte dozunda ve miktarında kullanıldığında da birçok şifası vardır. Cezayir menekşesi yılın belirli dönemlerinde çiçek açar. Yılda 3-4 defa olmak üzere. Çiçekleri arkadaşlar 5 parça şeklinde olup lila renklidir. Yani mor rengin tonları şeklindedir. Yine toprağı örten, kirli havalara dayanabilen, bakımı ve üretimi kolay olan, özellikle çoğalması çok hızlı olan, daha çok kent bahçelerinde, tarlalarda, yine yol kenarlarında, havuz ve kenarlarını, ağaç etrafını süslemede kullanılan yer örtücü bir bitkidir. Cezayir menekşesi yaprak ve çiçeklerinde birçok bileşik madde vardır ki arkadaşlar bunu 40'ı aşmaktadır. Bunların en önemlileri alkaloidler, tanen, glikozit ve organik asitler gibi insan sağlığı için son derece önemli olan bileşikleri barındırır. Bu özelliğiyle de doğru kullanıldığında gerçekten son derece şifalı bir özellik göstermektedir. Bu bitki nasıl kullanılır? Kuru yaprakları suda kaynatılarak hazırlanan çayı içilebildiği gibi haricen bu çay ılıtıp soğutulup tonik haline getirilir ve mikrop öldürücü etkisinden dolayı yaraları pansuman edici şekilde kullanılır. Yine arkadaşlar en çok kullanılan yönü de bu Cezayir menekşesinin bahçelerde süs bitkisi olarak yer örtücü şeklinde kullanılmasıdır. Yanlış kullanımı zehirleyebilir. Çok fazla doz aşımı yapmak tehlikeli olabilir. Bu nedenle kullanılırken bir uzmana danışılması ve çok dikkat edilmesi gereklidir. Bu bitkiyi nasıl kullanır, fayda elde edebiliriz? Beyne giden kan miktarını arttırarak hafıza bozukluğu, baş ağrısı, baş dönmesi gibi, yine dikkat eksikliği gibi şikayetleri azaltır. Kısacası hafızayı güçlendirir. Kansere karşı da koruyucu etkiye sahiptir. İştah açıcı ve mikrop öldürücüdür. Yaraların iyileşmesini hızlandırır ki en önemli özelliği bu, içerisinde bulunan bileşiklerden dolayı. Yine damarları genişleterek yüksek tansiyonu düşürmeye de yardımcı olur. Aşırı aybaşı kanamalarını, adet düzensizliklerini ortadan kaldırır. Ve yine önemli bir özelliği çay yapılarak içildiğinde Özellikle çiçekleriyle idrar söktürücü özelliğe sahiptir. Evet arkadaşlar, bugün de yine doğada Rabbimizin bize sunduğu bir şifalı bitkiyi kısaca sizlere tanıtmaya ve faydalarından bahsetmeye çalıştık. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyoruz.